Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an evet gelenler var. Şu bir. Özgürlüğe atlayış üç. Abi üzgünüm, kişisel algılama, aynı şeyi sen de yapardın. Lan silah. Evet, Uzi'yi alırım, saçımı tararım arkadaşlar. Şöyle bir John Wick gibi. Dostum daha oyunun çok başı. T R Hard T R Hard Ray. Buradan sana selamlar, sevgiler. Gelen var. Lanet olası bir yapay zeka. Beril, Beril de güzel de A K M'yi daha bir seviyorum ben ya. Şimdi bu taraf bir karışık abi. Buraya bir müdahale edeceğiz. Evet, çatışmalar hala devam ediyor. Lan. Şunu bir alalım kimse çalmadan. Ya nereye gidiyorsun işte, nereye? Bitti, game over. Abi şu geçiş çok sıkıntılı. Burası bayağı bir açık. Ölüm koşusu. Ne oluyor lan? Lan robotik ödümü koparttın. Bak bak. İşte bundan bahsediyordum. Ne oldu lan? Geçemedim mi karşıya? Abi. D P yirmi sekiz olmaz. İnsan insana D P ile sıkar mı abi? Gözünü seveyim. Bak bak. Köpeğime sıkıyor. Ulan. Oğlum. Bana ikinci bir şans vermeyecektin ve köpeğime sıkmayacaktın. Şimdi John Wick moduna geçtim oğlum. Yani yine büyük konuşmayayım ama büyük ihtimalle yedim seni. Bak bak arkadaşı ona gidiyor hala. Buraya kadar. Sen de bir yürü git lan. Yerimi belli ediyor. Zaten şarjı bitti. Şimdi kilit bir soru. Az önceki adamların arkadaşları nerede? Abi D M R'larda sekiz x dürbün sevmiyorum ya. Bak bak tipe bak. Kalk lan yerine yat. Trafoya giriyorsunuz, ondan sonra uğraşıp duruyoruz. Arkalıyorlar bizi, bilmem ne yapıyorlar. Hesaplarıma göre bir kişi daha olması lazım ama kaçmış da olabilir. Oğlum bak delikanlı gibi çık konuşalım. Gördüm. Abi dur, sana demedim, senden bahsetmiyorum ya. Oğlum ikinci bir şans vermeyecektin bana. Bittin sen. Bak bak tipe bak ya. Lan oradan buraya bomba, helal olsun. Adama bir kal geldi yalnız. Bomba.
<laughs> Sismiş. Şu hareketi yapacaktım da olduğu yere yatıverdi. Ulan ne işsizsiniz be. Şuraya çıkıyorsunuz bir de yatıyorsunuz burada. Umarım geldiğime değer. Güzel. Bence değdi. M dörde geçelim arkadaşlar. Yani A K'yi de seviyoruz ama son zamanlarda çok oynadım. Biraz şöyle bir M dört konforunu yaşayalım. Fişek. Köprüye direkt bam güm giriyorum arkadaşlar. Hesap kitap yok. Sonumu düşünmek yok. Pusu olabilir. Bir anda işimi bitirebilirler ama hiç uğraşamam. Yani temiz. Bu çıkıştaki evler temiz. Tamam. Geçtik. Sayı biraz hızlı azaldı ama ulan tam durdu azalma diyecektim. Oğlum üç günlük dünya, bir vurmayın birbirinize be. Alınmamış galiba. Aynen. Hadi A U G'a geçiyorum be. A U G iyidir. Orada da bir airdrop var. Bak ona kesin araba falan da var. Dur bakayım, burada bir mevzuları var. Tüh. Ne oldu lan Jackie Chan? Asıl Jackie Chan Toki'lerde galiba. Tüh. Lan. Ulan dağ gibi adam gözümün önünde yıkıldı be. Tamam, onu çekeriz. Güzel dızladım. Adam oraya prefabrik konut yaptı ya. Ya şu sağda K N T'li susturuculu bir... İşte bu tipten bahsediyordum. Ulan bir tane kafaya değse var ya. Hadi bak, cam basmak yok. Biraz risk al ya. Aynı cesareti senden de bekliyorum. Oho adam. Adam orada sağlık çantası falan dönüyor olabilir yani. Bak bak tamam. Sık. Uyanık bir de sıkmıyor bak. Bir tane boşa sıksın diye kendimi gösterdim hareketli bir şekilde de. Bir yedi. Abi mini gıdıklıyor ya. Hasar bug'ı. Kaybol lan. O kadar da şey değilmiş arkadaşlar. Gözümüzde büyüttüğümüz kadar değilmiş. Evet, az önceki adam yeleğimin falan bayağı bir içine ettiği için arkadaşlar şurada işaret fişeğini atalım. Ne olacaksa olsun. Bu okul ne yaptı?
Bot muydu lan o? Güzel dızladım. Şu duvarın arkasında başka biri var. Ver şu A V M'yi, yoluma gideyim. Hiç uğraştırma. <laughs> Güzel. Evet. Şiir kıvamında bir loot. Bayağı bir... Bir dakika lan, daha bu şiir tam şiir değil arkadaşlar. Şu çar çöpü atalım. Burada ne oldu? Bir sessizlik hakim oldu bu okula. Araç. Lan çok yedi. Hop. Kafadan headshot. Hadi bakayım. Araç. Gel lan. Nereye gidiyorsun? Durdu lan. Kaç kişilerdi ki? Abi işiniz varsa ben tutmayayım. Hani sayınızı bilmiyorum. Bir sıkıntı olmasın yani. Şimdi elinizde falan kalırım. Bir şey olur. Geliyorlar. Koşu yoluna. Abi bu bombaya nasıl düşmedi? Adamın yanına bomba attım. Ağzının içine attım yani neredeyse. Tüh. Tata buradayım. Oğlum ne alaka arka, oraya mı süründü? Az önce ilk baygın arkaya mı süründü? Bak bak bu okul, bu okula bir özgüven geldi. Neredesin lan? Adrese teslim. Benim gitmem lazım. Oha, bu gaz çok vurur. O okuldakilerin önünü keseceğim arkadaşlar. Onları tutabilirim. Bu arada One Man Squad modundayız ama genelde gördüğünüz gibi ya böyle bir kişi geliyor rakipler ya iki kişi. Şöyle dört kişilik şöyle cayır cayır bir takım çıkmadı karşıma. Tabii o da birazcık şans durumu. Dur bakalım. Şimdi ne yapıyor bu? Kaskını kırdım ya. Büyük ihtimalle içeride sağlam kask arıyor. Oraları güzelce temizliyoruz. Kuru yer kalmayacak şekilde. Biraz daha bekleyelim. Gidelim. Aha kill geldi. Arkadaşı ya uzaktaydı ya da yeter lan bayılıp bayılıp duruyorsun. Daha kaldırmam deyip trip attı. <laughs> Evet artık gidelim. Bu gaz affetmez. Beklemenin bir anlamı yok. Lan. Gel lan. Hadi face to face. Görüyor musun Çakar Carlos'u bak. Çakar çakmaz Çakan Carlos. Bak, kalkan malkan açtı oraya. Büyük ihtimalle var ya deminden beri orada yatıyordu. En savunmasız anda ateş etmeye başladı. Gidiyorum abi ben. Buna kalacak olursak ikimiz de gazla ölüp gideriz arkadaşlar. Baya kalkan malkan da açtı. Böyle kalıcı böyle baya oraya kalkanı da kurdu. O belli ki orada kalacak da. Şimdi gel bakalım. Çakar çakmaz çakan ka- Lan! Abi arkadan ses aldığıma yemin edebilirim ama ispatlayamam. Bu mu sıkıyor? Umarım yanlış duymuşumdur. Kimse görmesin beni. Bak bu gaz solumayı seviyor galiba. E hadi. E gelmeyeceğim mi oğlum? Abi adam bak sırf bana kill vermemek için kendini gaza bırakacak ha. Öyle bir tipe benziyor. Onun şu an canı çok az olmalı. Elveda. Lobiye selamlar. Bir arabaya mal oldu bana. Abi burası çok açık yalnız. Neyse biraz kurtardık. Ağaçlar maaşlar var. Bana mı? Ense tıraşı bir taneydi acımıştır. Arkadaşın nerede? Bak çok uzatmak istemiyorum konuyu bak. Hemen bitirelim. Hadi ama hamstercık. Oğlum ortalığı tozuttun iki dakika. Bu kadar böyle mevzuyu büyütecek ne var? Hemen bitirelim işte şu konuyu. Arkadaşlar ben bunlara dalıyorum. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak bak. Bak hala ya. Ya yüzleşin artık benimle. Bomba nedir? Nasıl atılır? Rakibi nasıl havaya uçururuz? Biraz erken mi bıraktım? Bir tık erken bıraktım. Sağa açtı. Ya birisi çıkıp artık ateş etsin bana artık ya. Hamstercıklar.
Evet arkadaşlar, bence keyifli maçtı. Sizler de keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu akşam saat sekizde Nonolive'da canlı yayında olacağız. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Yorumlara da sabitlerim. Dilerseniz mobil cihazlarınıza Nonolive'ın uygulamasını yükleyerek de canlı yayınlara gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz, arama kısmına Kozmik Karınca yazarak beni bulabilirsiniz. Birbirinden heyecanlı ve eğlenceli maçlar atıyoruz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda ya da akşam canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.